Adam sağ olsun sana bayağı bir yardım etti.
Altın.
Bu arada abi altınlardan kendine zırh yapsana. Yoksa oradaki oklinler sana saldıracak.
Ben bunu nasıl yapacağım? Ben buradan iki tane alayım. Olsun bitsin.
Hani vurmak yasaktı lan?
Hani vurmak yasaktı? Evrim buraya. Tamam arkadaşlar. Unuttum. Arkadaşlar benim çek boyun kalmam lazım. Yoksa bu aman bu Herobrine.
Uğur ne alaka lan?
Hep seninle oynadık ya.
Doğru.
Hiç Herobrine'la oynamadığım için Uğur diyebiliyorum bazenleri. Hop, suya düştüm. Suya düştüm. Su var ya arkadaşlar bildiğimiz. Ona düştüm yani.
Herkes biliyor abiciğim. Bak sen Nether'a girdiğin an Manhunt başlayacak galiba, doğru mu?
Doğru da bir tane eksik. Ben oraya gitmem. Şuradan bir tane kassam ne olur acaba? Şuradan hızlıca şunu kas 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 kas. Nether'a su koyamıyorum. Oh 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 oh.
Öldü mü?
Hayır. Su olmasa vallahi yoktum ben şu anda arkadaşlar. Velat'tan daha kötü, ayıptır da. Ya bak.
Abi Herobrine'e baksana ne yapıyor 2 saattir.
Şu anda arkadaşlar diğer bölümleri izleyen benim çakmağı nereden aldığımı iyi bilir. Bana gel diye bir ses var. Arkadaşlar korkuyorum. Herobrine portal hazır.
Arkadaşlar altın zırh yapayım mı?
Yap yap. Yoksa şey olur abi biliyorsun. Neydi? Ne denirdi ona?
Su partolunu giyeyim. Altın partolunu
Adam neden geldi? Gerçi sen değil o yüzden mi acaba?
zırh yapacağım. Su altınları normale döndüreceğim. Dur vurma vurma, daha başlamadım.
Bir tane yapsan yeterdi. Niye hepsini kullandın ki? Netherite yapardın.
Bak bak bak, benim altın partolum vardı böyle.
Evet. Kırıldı mı?
Yok. Onu daha yeni girdim. Neyse, partolunu yapmayacağım. Neredesin lan?
Boş ver abi onu. Netherite gitsen.
Arkadaşlar şimdi suyum boşa gider.
Başladı.
Lan dur. Başladı falan yazmadı. Ah Allah. Su koyamıyorum. Göremiyorum bir şey. Lav koymayı yasaklayalım arkadaşlar. Yorumlara yazın diğer bölümde. Azokkin.
Zor mu?
Ah.
Adam bu senin önüne lav koydu vallahi.
Ya koyma dur. Lav koyma Erumram, yasak. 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 İyi ki yasak dedik. İyi ki yasak dedik yani. Lan vurma.
Kaç canın var bu arada senin?
Biraz biraz. Lan dur, zaten zokkinlere.
Onlar sana saldırmıyor bu arada. Altın zırhın olduğundan dolayı.
Lan dur, vurma. Vurma. Vurma vurma.
Neden?
Takas yapacağım ya. Lan gel.
Ateşkes yazdı.
Senin yüzünden bir tane şeyim boşa gitti diyecektim de. Abi takas yapalım. Abi, abi. Takas.
Adam ne yapacak acaba merak ettim ha. Baksana onun yanına. O şey yapana kadar onun yanına bak ben.
Dur onu kazayım.
Aha! Ne oluyor lan? Örs sesi geldi. Bir baksana, örs mü koydu lan? Tövbe bismillah.
Çıkamıyorum. Neredeyim lan?
Bu ses. Şunun şarkısı.
Şuradan al şunu. Oklin nerede ya?
Herobrine'i kaybettik. Kaybettik.
Belli belli. Adama en son altın verdim.
Ne oluyor lan? Az önce ne oldu? Tövbe bismillah. Ateş kestesiniz.
Ay, unuttum. Gerçekten unuttum. Unuttum, yemin ederim unuttum.
Adam seni gönderdi tabii.
Altın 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 altın. Takas yap. Takas. Ya sen bir gitme yavrum. Takas. Lan bunu orada niye durdun? İksir attı. Dur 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 dur. O iksir benim bildiğimden mi?
Aha! Kafana örs düşürdü. Ben siz ateş kesti değil miydiniz?
Bakın arkadaşlar, lavda yanmıyorum. İyi. İyi. Ama eşyalar için iyi bir şey diyemem. Ateş kesteyiz. Ne verdi? Sun altınım ya.
Aha lan. Ne yazdı? Örs var. Örsünü herhalde. Burada
Attım. Arkadaşlar bu ateş.
Öldü. Öldü. Galiba ok iyi.
Ya atacağı iksir iyi de arkadaşlar. Ya çıkamıyorum da. Arkadaşlar kaleyi bulabilecek miyim? Video durdurup biraz. Arkadaşlar abone olup like atın diye bu.